Dedem akıllılık etmiş. Sakarya'yı bırakmış, İstanbul'a gelmiş. Yaklaşık 40 yıldır gezen, gezenti.
İkinci İstanbul serüveni diyor.
Aynen öyle.
Heh. Bu sefer evliyken.
Eve geldik. Yerleştiğimiz gibi dışarı çıktık. Hemen Salt Fried Chicken'a geldik. Şansımıza sıra vardı ama iki kişilik diye erkenden aldılar.
Çok sıcak ha.
Soğur aslında biraz, değil mi? Öyle bir insandan yani.
Çok iyi.
Kaç yıl oldu? 4 yıl mı
Çok iyi.
Yani bana sorsan de
Düşünceleriniz neler?
Benim kafam çıkmıyor ama bayıldık.
Heh. <laughs>
Harika. Ben bu kadar güzel olduğunu hatırlamıyordum.
1,5 sene önce yiyince
Evet. Şimdi bir de betro yiyeceğiz. Betro'ya gidiyoruz.
Akasya AVM, aynen.
Geçen sene yiyememiştik.
Akasya AVM hayallerimiz bugünlük suya düştü. Yetişemeyeceğimizi fark ettik Anadolu ateşine. Neydi? Betro.
Betro.
Yani burada zaten aynen.
Geldik bile.
Betro'ya gideceğiz. Oradan Adem'in iş arkadaşı bir tane tatlıcı önerdi. Oraya gideceğiz. O tatlıyı yiyeceğiz. Tatlıyı yedikten sonra da House of B'ye tekrardan <laughs> yemeğe gidip oradan da Anadolu ateşine gideceğiz.
Hı.
Bayağı bir yiyeceğiz galiba ama şey yapıyoruz zaten, hani tek kişilik alıp bölüştüğümüz için.
Evet, yiyeceğiz. Yemeğe geldik.
<laughs> Yemek. Yanında tatlı var.
Şeyler çok güzel.
Güzel kokuyor. Tarçınlı gibi. Bir de patates de geldi. Menü müymüş bu ya?
Böyle. Bunun içinde mantar var.
Fiyatı çok uygun o zaman.
155 lira. Güzel. Onaylandı.
Ben değil.
Bayağı iyi.
Güzel. Ama içinde hümbüs mömbüs bir şey var. Ben de çok sevmediğim için.
Evet.
Ben bunu sevmedim ama onun dışında güzel.
Mantar var bir de.
Mantara denk gelmedim daha. Ama cheddar'ı bayağı lezzetli.
Evet. Cheese makarna bu.
Çeşitleri önlerinde yazıyor. Ama asıl
Tamam.
Teşekkürler. Hangisiyle?
Başlayalım ben bundan.
Çok ilginç.
Evet. Tuhaf.
Ama güzel.
Hmm.
Şöyle alayım mı?
Onu mu yiyeceğim, bunu mu yiyeceğim?
Bunu yiyebilir miyim?
Aga be.
Bu beni üzdü.
Lahana çorbası biraz şey yani. Hadi bakalım.
Hemen.
Makarnayı deniyor muyum? Hayır.
Basmamış.
Rol mü yapacağız şimdi bir daha baştan?
<laughs> Yok yok ya. Allah. Yardım. Ben beğendim.
Ben de beğendim. Ama pahalı bence biraz.
Adem boyutuna göre pahalı olduğunu düşünüyor. Ama tadı güzel.
Aldık, sıcak şarap içeceğiz.
Sıcak şarap ve <laughs> ya.
Çaydan daha sıcak bir şey buldum şu an.
Dur bakayım. Tamam.
Güzel. Bayağı güzel kokuyor. Bayağı normal şarap gibi değil.
Değişik.
Neyse, beğenmedi herhalde. Ben beğendim.
Oha, aşırı iyi görünüyor.
Bastır bastır bastır. Oh.
Oh, <laughs> çok iyi. Nasıl?
Çok iyi.
Çok iyiydi ya. Tahmin ettiğimden çok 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 daha iyiydi. Aşırı eğlendik ve Adem bu kadar eğleneceğini düşünmemiştim.
Evet, ben de düşünmemiştim kendimi eğleneceğini ama bayağı eğlenceliydi. Yapacağız mı Matilde, bir şey yapacağız mı?
Gidebiliriz bence. Birer kadeh.
Uykum var benim ama gidelim.
<laughs> Tamam.
Ne yapıyorsun? Video çekiyorum. İnsan kalanlarını yiyorum.
Çok güzel bir kahvaltıcıdan çıktık. Eski köy tepsilerinde veriyorlardı. Ve tadı da çok güzeldi gerçekten.
Çok
Az önce bir yere girdik. Doğru düzgün hiçbir şey yoktu. Ve yani bundan daha pahalıydı hatta.
Evet, daha pahalıydı.
O yüzden burası son saniye Adem Google'dan buldu. Bayağı beğendik. Çok hoşumuza gitti. Hatta yarın sabah da <laughs> geleceğiz.
Yavaş.
Şimdi işte saat 10.30'da 15 dakika sonra gezimiz var.
Bakalım giriş yapacağız birazdan.
Ve ilk başkanımızdır. Diğer isim ise Şükrü Saraçoğlu, 16 yıl başkan. Onun hemen arkasında yaşayan efsanemiz Alex de Souza'nın ve maalesef kaybettiklerimiz Gianmarco Lefter'in heykelleri bulunmakta. Şu anda bulunduğumuz alan televizyonlarda göremediğiniz orta alandayız. Burada da bizim takımın soyunma odası yer almakta. Rakip takım şu gri kapıdan girip kendi soyunma odasına geçerken bizim takım ise kendi koridorundan girip kendi soyunma odasına gidiyor ve maç öncesi hiç karşılaşmıyorlar. Burada seremoni zamanında karşılaşıyorlar.
Hı.
Vay. <laughs>
Kayıt başladı.
Tamam. <laughs> Bir şey.
Başladı başladı. <laughs> Koş bakayım. <laughs> Dur dur. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Ne oldu?
Şovumuzu da yaptık.
<laughs>
Çantayı çıkarsaydım keşke koşarken.
Olsun.
<laughs>
<laughs> Neyse daha büyük hayal etmiştim.
Öyle kısa boylu.
Biraz abarttık sanki.
Çok heyecanlı, çok heyecanlıyım, çok abarttım. İki tane alsak yetermiş.
Hadi bakalım.
Küçük olan bir de.
Nasıl?
Çok iyi. Evet arkadaşlar, paket yaptıracağız kalanları. Melisa öyle dedi. Çok güzel.
<laughs> Biraz çok falan dedik ama asla çok değil. Daha olsa daha da yerim.
Hepsini Melisa yedi.
Aynen.
Hepsini yedi.
<laughs> Görüşürüz. Telif gitti bile. <laughs> Üstünü göster. <laughs> Ben de. O bayağı güzel. Şunun içini gördün mü? Aytaç abi de olsaydı keşke. Bayağı beğenirdi. Çok güzel ya. Çok güzel yapmışlar. O çok güzel.
Türkiye'de üretilmiş.
Türkiye'de üretilmiş. Oo.
Oo. <laughs> Şekil. Aa. <laughs> Oo. Ne yapıyorsun? Sabah çok hasta oldum da. Bizde var olur mu yani?
Evet. Yemek hakkında fikrini alabilir miyiz?
Önden gelenler ya, başlangıçlar daha iyiydi ama. Somon vardı, kızartmışlar somonu herhalde. O bayağı iyi. Bir de içli köfte tarzı bir şey vardı. O da çok güzeldi. Ama ana yemek çok fazlaydı. Ve zor bitirdim yani. Başlangıçlardan sonra doydum yani.
Ben bu arada son ana yemeği bitiremedim. Yarısını anca yedim. O kadar zorlandım ki artık yani bayılacaktım. Şimdi tatlı gelecek. Teşekkürler. Çok güzel görünüyor.
Evet.
Hı hı. Günaydın.
Günaydın.
Ay yorulduk ya. Şu an o kadar yemişiz ki dün. Aç değiliz ama otele gidince sabah ve öğle yemeğine yetişemeyeceğimiz için 2'de alıyorlar. Akşam yemeğine kadar acıkırız diye dün gittiğimiz kahvaltıcıya gidiyoruz.
Hala aç değilim.
Evet. Adem hala uyuyor. <laughs> Yorulmuşuz ama ya. Ama güzeldi. Yorulduğumuza değdi gerçekten. Dün yemekte zaten hani tadım menüsü falan değildi ya. Büyüktü, bayağı büyüktü her şey. Bol bol yedik. Değdi yani. Güzeldi. Çok güzel görünüyor. Ah, isimlerimiz yazıyormuş.
Aa, harbi. Bunu görmedim.
Baklava var. Odamızdan azıcık kar manzaramız var mı ya? Var yani.
İyi, daha olsun yeter.
Evet evet, o bayağı güneş alıyormuş ama. <laughs>
<laughs>
Az önce <laughs> ay kalp krizi geçireceğim.
Helal olsun. Ben biliyordum zaten geçeceğini de boşuna heyecan yaptım.
Aynen aynen.
Rüyamda görmüştüm.
Ben rüyamda kaldım gördüm ama.
Ha?
Neyse biz şimdi çay
Çay saatine gidelim.
bir çay içelim, rahatlayalım.
Olabilir aç.
Görünüyor mu kamerada bilmiyorum ama şu an bayağı güzel kar yağmaya başladı.
Ben videoda mısın?
Evet. Ve kardan adam yaptık. <laughs> Ben çok komik oldu. Nasılsın? Eğleniyor musun?
Çok eğleniyorum açıkçası.
<laughs>
Kar yok ama şu an yağıyor biraz.
Oo.
Tutmamış yani. Ama güzel, biz çok eğlendik açıkçası.
Ay, bazı yerlerde var. Hep o tutan yerlere falan gidip kartopu oynayıp kayıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. O bayağı yağmaya başladı. Ben kapatıyorum.
Aynen.
Bye bye.
Ha? Saçlarım şey olmuş. Şöyle olmuş.
<laughs> Nasılsın? Mutlu musun?
İyiyim. Çok mutluyum. Kar yağmasını gördük sonunda. Lapa lapa yağıyor şu an. Bakalım yarın nasıl tutar inşallah. Göreceğiz.
<laughs> Bayağı güzel görünüyor.
<laughs> Üstüm şey oldu. Çok güzel yağıyor.
Gel. Şeref. <laughs> Ama bayağı iyi.
Evet. Oha yukarı bak. Yukarı çeksene.
<laughs> Adem kameraya bak, aşırı güzel görünüyor. Oha bayağı çok fena sis var. <laughs> Çok komik görünüyorsun. Ha, kardan adam yapmışlar. Çok iyi. <laughs> Git git git. <laughs>
Çok iyi iş ya.
Evet. Çekiyorum. Ayağını yukarı kaldır. <laughs> Kıpkırmızı olmuşum soğuktan. Ne haber?
Çok iyiyim. <laughs> Sen nasılsın?
<laughs> Ben de çok iyiyim. Çok yoruldum ama.
Yorulduk gerçekten.
<laughs> Şuraya bak, çok iyi.
Yattık kaldık şimdi. <laughs> Son gün de olsa yağdı.
<laughs> Evet ya, dün akşam çok güzel yağdı. Zaten videoda aldık onları.
Aynen.
Ay, sabah bir uyandık, her yer bembeyaz. Aşırı iyi. Ama çok sis var. İlerisi görünmüyor. Ah, yoruldum. Biraz yattık, dinleniyoruz.
Oh.
Oh.
Evet. Yorulduk ya.
Çok iyi.
Güzelmiş karda yatmak.
Evet ya, böyle doğada yatıyorsun ama kirlenmiyorsun.
Evet.
<laughs> Ya da böcek gelmiyor. Nasılsın?
Biraz üzgün ama mutluyum. Güzel geçti. Ama yani biraz daha devam edebilirdik bence.
<laughs> Bir güncük daha güzel oldu.
Bir güncük daha ama sonrakine artık.
Aynen.
Buna işte hevesimizi aldık. Sonrakine daha uzun geleceğiz inşallah. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Otel güzeldi. Yemekler müthiş. Ben eve gidince ne yapacağım hiç bilmiyorum. Yemekleri çok özleyeceğim. Çok iyiydi. Son günde kar yağdı. Dün gece güzel oldu. Bugün eğlendik bayağı bir. Kartopu oynadık. Kaydık poşetle. Sonra poşetimiz uçtu. <laughs> Sonra kayamadık. Kar topu oynayıp biraz yattık falan. Güzeldi ama ya.
Bence de.
Bir güncük daha olsaydı çok iyi olurdu ama şu anda iyiyim yani.
Aynen. Şu anda yeter.
Yoruldum çünkü artık.
Evet. Daha Eskişehir'e gidiyoruz. Eskişehir'deyiz. Eskişehir'e geldik.
Güzel geldiler.
Eskişehir. Evet, kapılımızla birlikteyiz.
Elma görüntülü. İçinde elma parçacıkları falan varmış.
Burada da her
Bu da.
Parası var harcıyor adam abi. Abi. Ben yoktum. Nasıl?
Bal mu? Evet, çok gerçekçi.
Evet arkadaşlar, bu da müzenin bir parçası. Girişe koymuşlar. Dokunuyorsunuz şöyle.
Güzel. Yunan heykeli gibi bir sanat eseri olmuş.
Çok gerçekçi. Sakalları falan inanılmaz gerçekçi. Bizim çok hoşumuza gitti gerçekten. Tam bir modern sanat.
Gerçekten.
Sanki Stranger Things'ten.
Aynen.
Bir de çekelim.
İlk hangi sayıyı görüyorsun?
9, 0, 8, 3, 2, 5.
<laughs> Ne? Ne? <laughs>
Uy. Babacığım bu ne da?
Ne haber?
İyidir senden.
Nasıldı?
Vallahi çok sanata doyduk. Güzeldi. Daha fazla bir yorum yok maalesef. Keşke daha fazla yorum yapabilecek kapasitede olsaydı.
Nerede bu? Şey mi? Teşekkür ederim.
Güzelmiş ya.
Bayağı iyiymiş değil mi?
Çok güzel görünüyor sanki.
Bir de
Bir şov yap bize.
Şöyle yapayım size.
çikolata yiyor, çok anlamadım. Mesela ben yiyorum ama.
Wow. <laughs>